Ya bir şey soracağım. Biz bu kıza o kadar takı aldık. Niye takılmadı?
Ay! Hüsnü! Ben hepsini evde unuttum.
Bravo. Ne yapacağız şimdi?
Ben gidip alacağım mecburen. Hadi çabuk çabuk çabuk. Düğün sahibi ortada yok diyecekler.
Tamam tamam. Yetişiriz anacığım, yetişiriz hadi.
Hadi hadi.
Suat koşma.
Teyze geç kalacağız, hadi yürü.
Koşma.
Yürü.
Telefondan taksi çağıracağım, dur.
Bırak şimdi telefonu, şuradan aşağı yürüdük mü buluruz hemen bir taksi.
Suat! Suat!
Suat abla değil mi o?
Nazike teyze.
Suat abla!
Suat abla! Suat abla!
Dokunma Nazike teyze, dokunma!
Nazike teyze.
Dokunma!
Tamam tamam Nazike teyze sakin ol.
Ambulans çağır!
45-40 merkez. Lale Sokağı acil ambulans. Tekrar ediyorum. Lale Sokağı acil ambulans. Çabuk olun. 45-40 merkez. Lale Sokağı acil ambulans.
Baba ne oldu?
Baba ne oldu?
Bilmiyorum. Tuhaf bir şey oldu içimde.
Çok kötü çarptınız ha baba.
Kime çarptı evladım?
Suat ablaya. Suat ablaya çok kötü.
Suat bir kaza geçirmiş.
Ne?
Suat.
Ne?
Hüsnü. Gitmemiz lazım Hüsnü. Hastaneye. Suat kaza geçirmiş.
Suat. Suat! Nedir durum hocam?
Maalesef hala zor. Beyninde ne tür bir hasar oluştu bilmiyoruz. Uyanıp kendine gelirse bunu anlayabileceğiz. Hasta şu an çok yüksek felç riski taşıyor.
Ne? Ne felci ya?
Risk derken çok yüksek mi ihtimal hocam? Nedir?
Belden aşağısını tutma ihtimali yok denecek kadar az. İlacı yarın itibariyle kesip uyanmasını bekleyeceğiz. Asıl tablo o zaman ortaya çıkacak. Yani konuşma, görme, duyma gibi duyularda araz olup olmadığı uyandığında öğrenilecek.
Anne, biz geldik. Bak Metin de Tekin de burada. Hadi sen de gel artık. Neredeysen hadi.
Anne. Hadi kalk. Kalk artık. Bir kahkaha at da inlet ortalığı.
Bir daha var ya, şu kadar üzmeyeceğiz seni. Şu kadar. Babamla didişmek de yok, lafınızdan çıkmak da.
Senin bize işin bitmedi ki. Ya senin bize göz kulak olman lazım. Bize, babama, hepimize. Anne biz sensiz ne yaparız?
Bakma büyüdüğümüze. Bak evleniyorum. Ama hala ihtiyacımız var sana.
Hem sen demiyor musun ha çocukların duası kabul olur diye? Bak hepimiz tüm bildiğimiz duaları ettik.
Heidelberg bile etti anne.
Ümidi kesmek yok. Sen uyanana kadar buradayız. Sen bırakmazsın bizi.
Tabii bırakmaz.
Bırakmazsın. Değil mi anne?
Evin direği erkektir, babadır derler ya. Yalanmış Suat. Sensin bizim direğimiz, evimiz, soframız. Huzurumuz sensin. Söylesene bu kadar insan kimsesiz bırakılır mı kızım? Tamam, tamam. Aa, bozmayacağım kalbimi. Suat'ım sen bana pırlanta gibi evlatlar verdin. Sen bana ömrünü verdin. Gönlünü verdin kızım. Olur da Allah korusun dönemezsen bize. Gidersen eğer Suat, ben senden iki cihanda da razıyım. Allah da senden razı olsun. Nasibimiz varsa biz yine kavuşuruz Suat. Suat. Suat ne oluyor? Doktor! Doktor! Hemşire! Doktor yardım edin! Kimse yok mu? Doktor yok mu? Suat! Doktor ne oluyor?
Dışarı alayım sizi.
Buyurun dışarı alalım sizi.
Bu hayat böyle mi olur? Düşen hep yerde mi kalır? Gün olur belim doğrulur. Kim olacak belli olur. Bu hayat böyle mi olur? Düşen hep yerde mi kalır? Gün olur belim doğrulur. Kim olacak belli olur.